Şimdi bugün seninle çok eğlenceli bir ders yapacağız. Son dönemlerde çok popüler Somi'nin Dumb Dumb şarkısı. Dumb Dumb şarkısının sözlerini ve bu sayede pek çok yeni Korece kelimeyi bugün öğreniyoruz. Hazırsan 시작합시다. 자, 시작합시다. Şimdi ilk cümlemize bakalım. Ne diyormuş bakalım Somi? Ben de sayenizde gerçekten arkadaşlar bütün şarkıları öğrenmeye başladım. Benim için de çok keyifli oluyor bu dersler. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Başka merak ettiğiniz, çevirisini öğrenmek istediğiniz şarkılar varsa da lütfen yorumlara bırakın. Çünkü yorumlarınızı dikkate alıyoruz. Ona göre hazırlamaya çalışıyoruz. Şimdi dersimize başlıyorum. Ne diyor? 거울 앞에서 또 연습해. 거울 앞에서 또 연습해. Ne demek bu bakalım. 거울. Zaten burada biraz ipucumuz var. 거울 arkadaşlar ayna demek. 거울. 앞에서. 앞에서 bir şeyin önünde demek. Hani in front of bir şey diyoruz ya mesela. 앞 ön. 에서 데다 önünde. 앞에서 önünde. Yani aynanın önünde, aynanın karşısında. Bakalım ne yapıyor? Ne yapıyormuş Somi? 또 연습해. 또. 또 ne demek? Yine. Tekrar. Yine tekrar. Peki ne yapıyorsun yine? Aynanın karşısında yine ne yapıyormuş? 연습해. 연습해. 연습 demek, 연습. Pratik etmek, egzersiz yapmak. Tamam mı? Exercise böyle. Um, egzersiz yapmak. Yani aslında bir şeyi denemek. Ne demek? Yine aynanın karşısında pratik yapıyorum. Yine aynanın karşısında, karşısında bir şeye çalışıyor. 거울 앞에서 또 연습해. Bakalım neye çalışıyor? Ne yapıyormuş? 두 눈을 크게 떠. 두 눈을 크게 떠. Ne demek bu? Şimdi burada kocaman gözleri olan bir kız var. Buradan ipucu alalım. 두, iki. 눈 kelimesini hatırlıyor musunuz? 눈, göz demek. 눈. 두 눈을. 눈, iki göz. 을, iki gözü, gözümü. Oradaki belirtmek iki gözümü. Ne yapıyor? 크게. Kı, kıda büyük demek. Kıda büyük. G eklemiş. 크게. Bunu zarf yapıyor. Büyükçe, kocaman. Kocaman. 크게, kocaman. Ne yapıyorum? Do.
떠. Açmak, açıyorum. 두 눈을 크게 떠. İki gözümü böyle kocaman açıyorum. Hani o birazcık işte hani Kiyomi ya da Kawaii, hani o tarz şeyler gibi düşünebilirsiniz. Hani böyle o kawaii karakterlerin de kocaman gözleri oluyor ya, böyle pıcık pıcık, böyle o kocaman ışıltılı gözler. Birazcık hani onu kastediyor böyle. İki gözümü kocaman açıyorum. Ayna karşısında pratik yapıyor. Peki niye? 이런 표정을 넌 좋아해. 이런 표정을 넌 좋아해. Ne demek bakalım? 이런 böyle. Böyle neyi? Bak ırrı biliyorum ki nesne eki değil mi? Burası benim öznem ya da nesnem. Peki neymiş bakalım? 표정. 표정. 표정 ne demek biliyor musunuz? Yüz ifadesi. Hani o yüzün görünümü. 이런 표정을, hani bu yüz ifadesini, bu görüntüyü, bu yüzü gibi düşünebilirsiniz. 넌, no ne demek no? Sen. 좋아해요. 좋아하다. Ne demek 좋아하다? Sevmek değil mi? 좋아하다, sevmek, hoşlanmak. Yani diyor ki 이런 표정을 넌 좋아해. Yani sen bu yüz sen bu yüz şeklini, sen bu ifadeyi seviyorsun. Yani niye aynanın karşısında pratik yapıyor, o gözlerini kocaman açıyor? Çünkü büyük ihtimalle bu sevdiği kişi o tarzdan hoşlanıyor. Bunu söylemeye çalışıyor bize. Devam ediyor. Ne diyor? 어떻게 하면, 어떻게 하면 더 연약해, 청초해 보일까? 어떻게 하면 더 연약해, 청초해 보일까? Peki bu uzun bir cümle. Beraber çözelim. İki parçaya böldüm dikkat ettiyseniz. 어떻게 하면. 어떻게 ne demek? 어떻게 nasıl? 어떻게 nasıl? 하면, 면. Şuradaki 면 var ya, if, yaparsam, sem, sam, oradaki şart eki, İngilizce'deki if. 하면, nasıl yaparsam, ne yaparsam, ne yaparsam bir şey bir şey bir şey olur diyor. Bakalım neymiş? Nasıl yaparsam, ne yapmalıyım ki? 더, daha. Bakın tek D, yandan o, 더, daha. Ama bugün ne görmüştük? Do. İki tane D, alttan o. Do. Bu yine demek. Bunları karıştırmayalım, tamam mı? Bak bu do, bu to.
더 연약해. Wow, bu zor bir kelime şimdi. 연약해. 연약해 ne demek biliyor musunuz? Böyle hmm, aslında daha böyle zayıf, kırılgan, öyle tarif edeyim size, olur mu? Daha böyle hmm, zayıf, çıt kırıldım gibi düşünebilirsiniz, kırılgan. Hani böyle kızlar öyle triplere girer ya. Hmm, ama işte ben küserim, şöyle olur, böyle olur. Biraz Koreli kızlarda bu var. Egyo, egyo dedikleri şey böyle, aa ben yapamam ki falan <laughs> böyle öyle öyle tavırları olabiliyor. Onu kastediyor ve gerçekten bu trend olan bir şey. Gerçekten de erkekler sanırım bu tarz e, kızları tercih ediyor. Şarkıda da öyle söylemiş. 더 연약해. Nasıl daha böyle kırılgan ama ne diyor? 청초. 청초. 청초 ne demek biliyor musunuz? Böyle zarif, pür, elegan. Hah, çok güzel kelime. Tam olarak elegan <laughs> arkadaşlar. Tamam mı? 더 연약해, 청초해 보일까? 보일까? 보이다 görülmek. Görünürüm. Peki ya ne diyor? Ya ne yaparsam, nasıl yaparsam daha kırılgan, daha zarif, elegan görünürüm. Aslında orada pratik ediyor aynanın karşısında. Ne yapmalıyım ki daha böyle güzel, çıt kırıldım ve pür elegan görüneyim diyor. Enteresan bir şarkı. <laughs> Sonra diyor ki 안 꾸민 듯 꾸며보곤 해. Wow, güzel cümle. Bu gerçekten güzel cümle. Ne diyor biliyor musunuz? Şey diyeyim size, hani no makeup makeup var ya arkadaşlar. No makeup makeup. Bu tam olarak bunun gibi bir şey. Yani bu şu demek, hani 꾸민 ne demek biliyor musunuz? 꾸민. 꾸민 böyle hani e, süslenmek aslında, süslenmek, bir şeyi dekore etmek. Hani hazırlık yapmak gibi düşünün, tamam mı? Hani böyle hazırlık yapmamış gibi görünüp 안 ne demek 안? Olumsuzluk eki. 안 꾸민 듯. 듯 gibi. Şimdi ne diyor? 안 꾸민 듯. Süslenmemiş, hazırlanmamış gibi ama 꾸며보곤 해. 꾸미다 yine bunun değişmiş hali, süslenmiş, güzel. Şimdi cümle biraz kompleks ama şunu diyor. 안 꾸민 듯. Hiç böyle hazırlık yapmamış gibi ama yine güzel o, yine süslenmiş olayım. Yani hiç süslenmemiş gibi ama süslü. Tam bir no makeup makeup e, olayı aslında arkadaşlar. Ve sonra ne diyor nakaratta? Diyor ki kendi hazırlığından, aslında kendi sürecinden bahsetti ya bize. Şimdi bu sefer karşısındaki kişiye, herhalde sevdiği kişiye sesleniyor. Diyor ki 여자의 마음을 너무 몰라 넌. 여자의 마음을 너무 몰라 넌. Peki ne demek? 여자, 여자, kadın.
의 kadının, bir kadının, 마음을, 마음 kalp, bir kadının kalbini 너무 çok ya da hiç anlamına gelecek burada. 몰라, 몰라요, 몰라, bilmiyorsun. <coughs> Ay özür dilerim. <coughs> Bilmiyorsun, no, sen. Ya ne diyor? Ya sen bir kadının kalbinden hiç anlamıyorsun. Sen bir kadının kalbinden hiç anlamıyorsun. Let me just say it now. Sana söyleyeyim. 두려운, 두려운 내 모습까지 감싸 안아줘. Peki burada artık hislerini ifade ediyor ablamız. Ne diyor? 두려운, 두렵다, böyle hani çekingen, böyle birazcık korkak mı diyeyim? Çekingen, korkak, tereddüt eden biraz. 두려워. 두려운 내 benim, 모습 görünüş. Ya ama böyle Koreliler bunu sadece görünüş olarak kullanmıyor. Aslında yani kendisinden bahsediyor burada, tamam mı? Yani şu biraz çekingen, korkak beni 모습까지 kadar 감싸 안아줘. 감싸 안다 ne demek biliyor musunuz? 감싸 안다 böyle aslında elini tutmak ya da birine böyle hani um, embrace dediğimiz böyle bir şeyi hani e, kollarının arasına almak, ona hani sahip çıkmak, öyle düşünebilirsiniz, tamam mı? Sahip çıkmak, sarılmak. Hani sarılmak anlamına da geliyor, tamam mı? Yani ne diyor? Sen diyor benim hislerimi hiç anlamıyorsun. Sen bir kadının kalbini hiç anlamıyorsun. Let me just say it now. Dur ben sana söyleyeyim. Benim bu korkak, çekingen halimi hani embrace et, beni tut, yani buna sahip çık, beni bu şekilde kabul et gibi söylüyor. Sonra ne diyor bizim meşhur bildiğimiz nakaratında da? 난 네 머리 꼭대기에서 춤춰. 난 네 머리 꼭대기에서 춤춰. Bu ne demek? Enteresan bir cümle yine. Yine aynısı burada da. 난 ben. Ni senin. 머리 kafa, baş, kafa. 꼭대기에서 üstünde. 춤춰 dans etmek. Bu tam olarak gerçekten ne demek ben de bilmiyorum arkadaşlar. Umarım yanlış yorumlamam. Yorumlarsam da aşağıda söyleyin ama ya bu kızı aklından çıkaramıyor ya bunu. Ben senin aklında dans ediyorum. Yani böyle ben senin aklının üzerinde dans ediyorum diyor.
Hani buradan cidden kastı nedir <laughs> tam bilmiyorum. Ee, ama dümdüz tercümesi ben senin başının üstünde, aklında. Belki acaba hani ya aklımın içinde sürekli sen varsın demek mi istiyor? Ben senin aklının içinde miyim? Hani sürekli ben senin aklındayım mı demek istiyor? Ama böyle bir anlamı var. You dumb dumb diyor sonra da. Enteresan bir şarkının sonuna geldik. Bence keyifliydi. Önemli olan içindeki Korece sözcükleri öğrenmek. Bir daha dinlediğinizde bu şarkıyı, aa işte öğretmenimiz bize bu kelimeyi anlatmıştı, ben bunu duymuştum derseniz çok çok mutlu olurum. Lütfen aşağıya da yazın yakaladığınız kelimeleri. Şimdi bu şarkıda geçen ve bugün bizim öğrendiğimiz ayna anlamına gelen sözcük hangisi? 거울 mü, 가을 mü, 구울 mü, 고알 mi? Yanıtınızı aşağıda bekliyorum. Dersimizin sonuna geldik. 안녕!